Limon yer misin? Ah limon, ah. Ah limon. Hepinize merhaba tekrar, oyunları seviyoruz net adına ben Oğuz Sasi, hepinizi selamlıyorum. Evet, Time Shift'in 3. videosundasınız ve bu videodan itibaren artık şöyle bir yol izleyeyim dedim ben. Hani videoları çektikten sonra editte yaklaşık 45 dakika kadar çektiysem onu bir 10-15 dakikaya falan düşürüp sadece eğlenceli yerlerini, benim eğlendiğim ve sizlerin de eğlenebileceğinizi düşündüğüm matrak yerlerini falan böyle bu şekilde editte kesip biçerek eklemeyi düşündüm. Umarım beğenirsiniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Hepinize oyunları seviyoruz nete bekliyoruz. Hoşçakalın, bay bay. Heh, tamam. Biraz yavaşlatacağım şeyi bundan sonra. Bu ne? Sıçma yerine bak, tuvalete bak. Allah belanı versin. Şunu adamın sıçtığı yere falan. <laughs> Tuvalete bak. Ulan siz böyle bir yerde sıçar mısınız ya? Siz böyle bir yerde sıçar mısınız? Ha? Ya düşünsene şimdi şöyle geldin şimdi. Aa tuvalet. Geliyorsun böyle aşağıya bir bakıyorsun. Burada böyle şey falan böyle. Şuraya bak. Ha, geliyorsun böyle oturuyorsun böyle. İlk sıçışta böyle langırt aşağı. Hadi bay bay. Abi bu şey mi ya? Şaka mı lan bu? Ha adam köpeğe dönüştü. Adama bir koydum, adam köpeğe dönüştü. Bak kulakları, gözü, dişleri köpek oldu adam. Ha bak buraya bunu koyacağız. Tamam dur. Tamam gel. Nasıl koyacağız?
Threat detected.
Asiktir. Oo. Araba gitti. Tamam neyse ne yapalım. <laughs> Gitti araba. Gitti gitti araba. Alo. Gitti. Aha tren gidiyor şerefsizim. <gasps> Lan. Ah! Açılması lazım. Aa tren gitti. Tren gitti. Allah belanı vere, tren gitti la. Ay kaldım bir başıma. Kaldım bir başıma. Heh, tamam oh be. Ulan var tamam tabii ki de böyle bir <laughs> duruma karşı demek ki şey yapmışlar ha. Ben hani bunu buraya atarım da hani çarpar da şöyle attığımda da. Ne oluyor lan? Heh, tamam şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım. Tren gelir, hoş gelir. Ley ley li bili biley. Çekme o kari namna koyam ley li bili biley li bili biley ley. Aa burası bana Uncharted'ı hatırlattı. Uncharted'ı hatırlattı burası bana. Şunlara bak. Öldürürüm hepinizi. Tren aşağı düşüyor lan. Ne oluyor bunu? Bu ne lan? Mayın mı var burada? Mayın var şerefsizim. Patlayacağız.
Oh. Dur şöyle gideyim. Ah siktir lan. Ay. Her yerden fırlıyor. Ah. Neyse en azından ölümsüzüz de. Ya bu ne ya? Amın. Ya otur la yanında. Hah, hadi bakayım devam ediyorum. Araba gitti. Araba gitti. Olamaz böyle bir şey. Ya olamaz böyle bir saçmalık. Ne yapacağım şimdi, oraya kadar yürüyecek miyim böyle 50 saat? Öf Allah kahretsin. Kafanıza atarım. Senin de kafana atarım. Atarım vallahi kafanıza. Ulan ne var? Adam fensin arkasından Hazreti İsa pozisyonunda atladı. Bu ne? Kenef mi bu? <laughs> Allah belanı. Dur dur. Bak bak. Kenef bak. Sıçma sıçma kenefi dur. Bu ne? Karı şeyleri mi, resimleri mi? Karılar. Bu ne? Tuvalet kağıdı mı? Dur bakayım. Sıçayım gelmişken bari dur. Oh yeah. Gazete kağıdıyla kıçlarını silmişler. <laughs> Peki. Demek ki tepeye koymuşsunuz değil mi? Peki. Tamam çıkıyorum. Salak gibi aşağı indim demin. Ha burada mısın sen? Allah seni ne yapsın. Hadi bakayım ha. Tamam açıl bakayım. Ha açıldın mı? Tamam şimdi aşağı iniyorum. Şuraya bak. Warning, incoming threat detected. Yine başlıyoruz. Ta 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 ta. Oo bu ne la? Hello, geliyorum. Whee! Yok beğenmedim. Tekrar alayım. Whee! Hay geri alamadım. Tamam gidiyorum yine. Hadi. İkinci defa geri alamadım. Oo quad bot diyor. Hadi. Oo. Tamam geçtik şimdi bu sefer. Evet. Açtım bacaklarımı. Yesin bacaklarımı. Na. Çıkın lan. Oo garip bir yere geldik ha. Bu ne lo? Ne oluyor lo? Bir anda oyunun şeyi değişti. Araba gitti. Ay. Neyse araba gitti. Allah kahretsin, ne yapacağım? Atarım kafanıza. Atarım kafanıza lo. Dur bakayım. Dur bakayım. Niye vuramıyorum ben bunları ya? Bunlar vurulmuyorlar değil mi? Dur bakayım. Hiçbir şey olmuyor. Allah Allah. Neyse devam edelim bakalım. Neyi? Heh, tamam. Biraz yavaşlatacağım şeyi bundan sonra. Bu ne? Sıçma yerine bak. Tuvalete bak. Allah belanı versin. Şunu adamın sıçtığı yere bak. <laughs> Tuvalete bak. Lan siz böyle bir yerde sıçar mısınız ya? Siz böyle bir yerde sıçar mısınız? Ha? Ya düşünsene şimdi şöyle geldin şimdi. Aa tuvalet. Geliyorsun böyle aşağıya bir bakıyorsun. Burada böyle şey falan böyle. Şuraya bak. Ha, geliyorsun böyle oturuyorsun böyle. İlk sıçışta böyle langırt aşağı hadi bay bay. Şuna bak. Göte bak. Bak bak.
Dayı ne yapıyorsun ya? Kafana atarım. Ölmedi. Allah ya Rabbim ölmüyor. Aa, ha, şuradaymış. Tamam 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 dur. Tamam şimdi bu kesin şey olacak dur. Neydi la pause? Ha dur bu zaman durduruyor. Ha. Tamam dur şimdi ben o tarafa gidiyorum. Çıkıyorum ve zamanı durduruyorum. Çok güzel tekrar aşağı iniyor. Nasıl yapacağım ben bunu? Tamam da yani ne? Nasıl yani? Ben yukarı nasıl çıkacağım? Buyurun. Ha. Anlamadım. Bunun öbür tarafında bir tane daha mı var? Neyse ya aman buluruz. İyi hadi bakalım Timeshift 4'te görüşürüz. Hadi bay bay bakayım.